Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Çağın ve bugün ee, Riot Games'ten gelen bir gizemli bir kutu var ve onu açacağız. Hemen başlayayım diyorum. Çok uzamasın video. Ee, şöyle açalım. Başta ben biraz baktım çekmeden önce içine. Her şey çıkabilir sonuçta. Ee, <laughs> bir cupcake var gördüğünüz üzere. Çok şirin, pembe bir şey. Şöyle koyalım. Gözüküyor mu? Sonra Ziggs'in bombası var burada. Stres topu. Çok işime yarayacak hem de bu. Baya baya feedlediğim zamanlarda. Birkaç tane daha var bende zaten. Portakal falan var. Büyük ihtimal sizde de vardır. Sonra şöyle bir şey var. Miss Fortune'un figü- figürü herhalde bu. Şöyle o <laughs> şöyle göstereyim. Pat pat pat. <clears throat> Bir dakika dur, yakına gelip göstereyim şunu. Şöyle. Nasıl, iyi mi şu an? Çok şirin bir şey. Ta ta ta. Evet. Ee, sonrasında K M F bilet var tabi. Ve efsanevi bir <laughs> not. Gerçekten çok ince düşünülmüş. Gerçekten mükemmel düşünülmüş bir not arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, gözüküyor mu şu an? İnşallah gözüküyordur. Ee, heh. Gel Rasher K M F'ye, katılıver etkinliğe, izlesin tüm can kuşlar. Var bir lolcu kurbağa, sarılıp yat, yatmış koltuğa, oynasın en iyi takımda. Şimdi ben bunu Bot Preyiz bir şarkısındaki gibi söylemeye çalışacağım. <clears throat> Biraz olmayacak ama yani deneyeceğim. Gel Rasher K M F'ye, katılıver etkinliğe. Oğlum olmuyor ya, bir dakika tekrar denemek istiyorum. <clears throat> Gel Rasher K M F'ye, katılıver etkinliğe, izlesin tüm can kuşlar. Var bir lolcu kurbağa, sarılıp yatmış kol koltuğa, oynasın en iyi takımlar. Riot Games Türkiye. <laughs> Gerçekten mükemmel düşünülmüş bir şey. O yüzden çok teşekkür ediyorum tüm ekibe. Evet, böylelikle kutuyu açmış bulunmaktayız. Gerçekten ee, tekrar söylüyorum, çok güzel bir hediyeydi. Çok güzel bir hazırlamaydı diyeyim. Hele şu <laughs> beni bitirdi açıkçası. Çok gülmüştüm. Ee, arkadaşlar, vlog videosuna e, ek olarak bir de Bot Preyiz bir şarkısını yapalım dedik. İnşallah beğenirsiniz.
Bir sabah lol girdik preyiz biz. Sen jungle geç bot preyiz biz. Bir oyun diledim sadece sende. Kocaman harflerle bot preyiz biz. Bir support gördüm bizimkinden fit. Fit dedim yani tek atmış Malphite. Zaferi yaşıyor bu çarım senle. Thresh'in her oku minyondan ibaret. Sence de bazen çok fazla feedliyor muyuz? Ufacık bir Teemo'yu bile kesemiyor muyuz? Böyle gank atmanın kime faydası var jungle? Oyunu kazanmayı hak etmiyor muyuz? Gel jungle lane'ime, killeri ver beynime. İzlesin tüm jungle'lar. Solomuz Morgana, sarılıp yatmış yorgana. Kıskansın tüm takımlar. Gel jungle lane'ime, killeri ver beynime. İzlesin tüm jungle'lar. Solo mu olur Morgana, ah bir gel de sor bana. Ağlasın tüm feeder'lar. Bir sabah lol girdik preyiz biz. Sen jungle geç bot preyiz biz. Bir oyun diledim sadece senle. Kocaman harflerle bot preyiz biz. Bir support gördüm bizimkinden fit. Feed dedim yani tek atmış Malphite. Zaferi yaşıyor bu çarım senle. Thresh'in her oku minyondan ibaret. Sence de bazen çok fazla feediyor muyuz? Ufacık bir Teemo'yu bile kesemiyor muyuz? Böyle gank atmanın kime faydası var jungle? Oyunu kazanmayı hak etmiyor muyuz? Gel jungle lane'ime, killeri ver beynime. İzlesin tüm jungle'lar. Solomuz Morgana, sarılıp yatmış yorgana. Kıskansın tüm takımlar. Gel jungle lane'ime, killeri ver beynime. İzlesin tüm jungle'lar. Solo mu olur Morgana? Ah bir gel de sor bana. Ağlasın tüm feeder'lar. İzlediğiniz için teşekkürler.